Abi ne haber, iyi misin? Merhabalar, hayırlı olsun cemiyetimiz. Başkanım, hoş geldiniz. Evet. Öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Tüm hanımefendileri, beyefendileri, kıymetli misafirlerimizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Ahmet Emre ve Muazzez kardeşimizin nikah işlemleri için bir aradayız. Hayırlı uğurlu olması temenni ediyorum. İnşallah birazdan kıymetli şahitlerimizin ve sizlerin huzurunda evet diyecekler. Biz de onları karı koca ilan edeceğiz. Tabii nikahın, ben on yedi on sekiz yıldır nikah kıyıyorum ama benim için ayrı bir önemi, değeri daha var. Ahmet Emre bundan yaklaşık on bir yıl önce, on iki yıl önce bir yirmi üç Nisan'da malum biliyorsunuz kaymakam, belediye başkanı koltuklar değişiyor. Ahmet Emre benim koltuğuma oturmuştu. Hafta içinde de arkadaşlar bana gönderdiler. Ee, biraz kendime baktım, güldüm açıkçası. Biraz da Ahmet Emre'ye baktım. Bu çocuk mu evleniyor falan gibi böyle tepki verdim ama maşallah Ahmet Emre büyümüş. Gayet yakışıklı bir damat da olmuş. Nihayetinde kızımız da aslında bizim yabancımız değil. Tanıdığımız, bildiğimiz, sevdiğimiz bir aile. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu duygu ve temennilerle hemen başlıyoruz. Öncelikle gelin hanıma soruyoruz. Adınız, soyadınız.
Muazzez Coşkun.
Damat beyin adı ve soyadı.
Ahmet Emre Durgut.
Şahitlerimizin adı soyadı. Birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza ve nüfus cüzdanlarınıza göre evlenmenize herhangi bir engel yoktur. Şimdi bir kere de sayın şahitlerimiz ve kıymetli misafirlerimizin huzurunda sözle söyleyiniz. Öncelikle gelin hanım, iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu mutlu olmak için hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Ahmet Emre Durgut'u eş olarak kabul ediyor musun?
Evet. Evet, evet, evet. Onların hepsi buradalar.
Şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuştur. Ben düğüne geldiğimde damat beyin annesi dedi ki ben ona söyledim on bir yıl önce dedim e, Ahmet Emre dedim benim koltuğa oturmuştu. E, gayet de böyle öyle de bir oturmuş ki koltuğa sanki devamlı kalacakmış gibi. Dedi inşallah başkanım bir on bir sene sonra dedi gerçekten oturur dedi. Ondan sonra inşallah dua yerine geçer, nasibinde varsa Allah gönlüne göre versin. Kıymetli kardeşlerim, şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuştur. Evlenmede asıl olan aile birliğinin ömür boyu mutluluk içinde korunmasıdır. Mutluluk ise karşılıklı sevgi, saygı ve anlayışa bağlıdır.
İyi günlerinizde olduğu kadar inşallah hiç olmaz ama kötü günlerinizde de, sıkıntılı zamanlarınızda da birbirinize hep yardımcı destek olmalısınız. Bunun ayrıca çocuklarınızın iyi yetişmesinin, onların mutluluğunun temel olacağını asla unutmayınız. Sizlere yarınızın dünle, umudunuzun acıyla, neşenizin kederle, sevginizin öfkeyle gölgelenmediği mutlu, sağlıklı, hayırlı uzun bir ömür temenni ediyorum. Allah mesut etsin. Allah bir yastıkta koyasın inşallah. Allah sizlere hayırlı evlatlar nasip etsin. Allah birbirinize acılarınızı göstermesin, anne ve babalarınıza sizlerin acısını göstermesin diyorum. Ee, tabii ben hem erkek tarafıyım hem kız tarafıyım ama buna en güzel sahip çıkacak olan Muazzez'dir, kızımızdır. Nikah cüzdanını, aile cüzdanını ona teslim ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum ve iyi akşamlar diliyorum.
Başkanım.
Öyle mi? Benim arkadaşım başkan vekili.
Başkan beraber fotoğraf alalım.
Hadi şunu alın isterseniz de.
Evet. Evet.
iki bin dört yılından beri belediye başkanlığı yapmam hasebiyle iki bin on yılında Ahmet Emre henüz bir ortaokul öğrencisiyken bir yirmi üç Nisan günü İnegöl Belediye Başkanlığı koltuğuna oturmuş ve o gün e, bulunduğu süreç zarfında bazı talimatlar vererek belediye başkanlığı hazzını, heyecanını yaşamıştı. Bu güzel bir uygulama. Allah'a hamdolsun aradan on bir yıl geçti ve bugün Ahmet Emre çok yakışıklı bir damat oldu ve biz Ahmet Emre'nin mürüvvetini gördük. Bu sefer de Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Ahmet Emre kardeşimizin nikahını, nikah işlemini gerçekleştirdik. Muazzez kızımıza ben onlara bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Onların bu mutlu gününde benim de burada olmam ayrı bir coşku benim için, heyecan. Ama e, yılların e, su gibi akıp gittiğini de görmek ayrı bir duygu. Ben bu vesileyle tekrar iki kardeşimize de mutluluklar diliyorum.
İnegöl Belediye Başkanı iken Allah bugün nasip etti. Tekrar nikahımızda bir araya geldik. Geldiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Annemin dediği gibi belki ileride tekrar <laughs> başkanımın koltuğuna inşallah nasip olursa oturmak.
Bu sefer ger- gerçekten ama yani geçici değil.
Aa, bakalım başkanım.
<laughs>
Yaşıyor musun?
<laughs> on bir yıl önce daha heyecanlıydım. <laughs>